Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. İzmir'in Torbalı ilçesinde bir kişi maalesef tarlasında yaşamını yitirmiş halde bulundu. Hem de nasıl? Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Alınan bilgiye göre Yeniköy Mahallesi mevkisindeki tarlasına giden altmış yaşındaki Kamuran Güney'den haber alamayan yakınları tarlaya gitti. Güney'i tarlada başından vurulmuş halde gören yakınları durumu sağlık ve jandarma ekiplerine bildirdi. yüz on iki acil servis ekipleri yapılan kontrolde Güney'in hayatını kaybettiğini belirledi. Bir çocuk babası Güney'in bedeni otopsi için İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Çiftçilik yapan Güney'in eşi Gülay Güney'in jandarmadaki ilk ifadesinde eşinin borçlu olduğu tefeciler tarafından tehdit edildiği ileri sürüldü. Fakat bazıları buna inanmıyor ve Müge Anlı'ya başvuracaklarını söylüyorlar. Arkadaşlar, Müge Anlı evet şu an tatilde ama dosyalar bu şekilde birike birike karşımıza gelecek ve Müge Anlı bunların içerisinden en çetrefilli olanları seçecek. O yüzden Eylül ayı çok hareketli geçecek diyebilirim. Sizlerin bu konu hakkındaki görüşleri nelerdir? Ben elimden geldiğince olaylar çıkmadan bulup sizlere paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.